Megamag'den herkese merhaba. Renkli bir magazin dünyasına daha uyanmış olduk. O halde ilk haberimize hızlıca başlayalım. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız Kadir Doğulu'nun katıldığı bir gecede birkaç kadınla yakınlaştığı görsellerin paylaşılmasıyla Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün boşanma ihtimalleri gündeme gelmişti. Atagül konuyla alakalı yüksek sesli ortamda konuşan kişilerin sunduğu doğal bir görüntü diyerek konuyu kapatmış ve eşine güvenmeyi seçmişti. Çok konuşulan bu konu hakkında ise bir yorum yapan isim de Seda Sayan oldu. İkinci sayfa programına konuk olan Sayan, konu hakkında düşüncesi merak edilince Kadir ve Neslihan'ı çok seviyorum, çok yakıştırıyorum, çok şekerler. Gürültülü ortamlarda bazı hareketler çok yanlış anlaşılabiliyor. Bence öyle olmuştur. Kadir dinliyorum dediyse doğrudur şeklinde konuştu. Ama bu kadarla bitmedi. Hazır gece kulübü konusu açılmışken eşine de ufak ufak değindirmelerde bulundu ünlü isim. Eşim bensiz kulübe gidemez. Ben de onsuz gidemem. O erkek grubuyla gidiyorsa ben kadın grubuyla gidiyorsam da bir şey olduğunda Çağlar'a söz hakkı vermem. O da bunu biliyor. Bana böyle şeylerle gelinmemeli. Benim üzülmeme meydan verilmemeli. Ben de onu üzmemeliyim. Bunun konusu bile insanı irite ediyor şeklinde konuşan Seda Sayan eşine de laf altından resmini de çekmiş oldu. Korkulur sizden Seda Hanım. Tatlı mı tatlı, çiçeği burnunda genç bir çiftimiz var gündemimizde. Sosyal medyadan tanıdığımız şimdilerde ise bu kariyerini ardında bırakarak şarkıcılığa soyunan Reynmen lakaplı Yusuf Aktaş, şimdilerde Miss Türkiye 2017 finalisti Emire Cansu Kurtaran'la aşk yaşıyor. İkili ilişkilerini başta sessiz sürdürse de son zamanlarda sevenleriyle ufak tatlı anılarını paylaşmaya başlamıştı. Çiftimiz önceki günse Maslak'ta seyir halinde görüntülendi. Muhabirleri karşılarında görmeyi beklemeyen ikiliden Kurtaran tebessüm edip utanarak yerine sinerken reynmen ilişki sorularına ilişkimiz güzel gidiyor şeklinde konuştu. Güzel Günler dizisinde başrolleri paylaşan Burak Dakak ve Leyla Tanlar'ın dizi aşkı gerçek olmuş ve ikili sevgili olduklarını sevenlerine duyurmuştu. Önceki akşam arkadaşları Mert Yazıcıoğlu'nun doğum günü kutlamasına katılan ikili Arnavutköy'de görüntülendi. Yazıcıoğlu mutlu çift hakkında evlendi onlar şakası yapınca herkes güldü ama bir şaşırdı da şimdi. Kutlamanın ardından mekandan çıkan Tanlar ve Dakak çiftini bu konu hatırlatılınca onlar da gülerek biz evlenmedik açıklamasında bulundu. Oyuncu Alina Boz bilindiği üzere yaklaşık 4 yıldır Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer'le aşk yaşıyordu. Son olarak birlikte Portekiz tatilleri dönüşünde İstanbul Havalimanı'nda görüntülenen ikiliden Boz, muhabirlerin tatiliniz nasıl geçti sorusuna birlikte sörf yaptık yanıtını verdi. Golden Visa başvurusunda bulunduğu bilinen Özer'in Portekiz vatandaşlığı için uğraştığı öğrenildi. Ayrıca ikilinin de Özer'in bu vatandaşlığı almasıyla evleneceği de iddia edildi. Mutlu çift bu iddialara henüz bir yanıt vermedi. Hala merak ediyoruz.
Yaptıkları ve dedikleriyle bizi her daim kahkahalara boğan Enis Arıkan, biliyorsunuz ki son zamanlarda karakterine tamamen zıt olarak Camdaki Kız Muza'ya hayat veriyor. Oyunculuğuyla yıldızını parlatan ünlü isim son olarak annesi Selma Arıkan'la birlikte bir markanın yüzü oldu. Markanın lansmanına birlikte katılan anne oğul kendilerine yöneltilen sorulara da yanıtlar verdi. Yaklaşan Anneler Günü'ne ithafen Selma Arıkan'a oğlunun kendisine aldığı en unutulmaz hediyeniz nedir diye sorulunca elindeki tek taş yüzüğü göstererek bunun hayatında çok önemli yer tuttuğunu belirtti. Yüzüğün hikayesi hakkında konuşan anne Arıkan, durumumuz iyiyken kocamın aldığı bir yüzük vardı. Bazı durumlardan dolayı onu satmak zorunda kaldık. Enis'im sonra bana 4 yıl önce bir tek taş aldı. Onu hayatım boyunca unutmam. Hep de parmağımdadır. Beni bu yüzükle mezara gömsünler. O kadar seviyorum bu yüzüğü sözleriyle yüzüğünün kendisi için öneminden bahsetti. Biz de buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlamış olalım. Megamag'den bugünlük bu kadardı. Bizleri YouTube ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.